Merhaba, ben Erol. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte iPhone 11 şu an hala alınır mı? Bunun hakkında güncel bir video çekmek istedim. Neden iPhone 11'i çekiyorum? Çünkü en büyük sebebi Apple'ın en fazla satan telefonu iPhone 11 olduğu için böyle bir video çekiyorum. Herkesin genellikle kullandığı ve fiyat performans iPhone'lardan bir tanesi. Peki iPhone 16 serisinden ve iOS 18 güncellemesinden sonra iPhone 11 almak hala mantıklı mı? Bunun hakkında ayrıntılı bir şekilde konuşacağız. Lakin ilk önce fiyattan bahsetmek istiyorum. Güncel olarak fiyatlarına baktığımız zaman 64 GB'lık modeli şu an 22.500 TL sıfır olarak satılıyor. 128 GB'lık modelini almak isterseniz 24.500 TL'ye alabiliyorsunuz. Bunun yanında Getmobil ve EasyCep tarafında, yani yenilenmiş telefon tarafında ise 13.000 14.000 TL bantlarına kadar fiyatı düşüyor. İkinci ellerde ise 10-11'den başlayan fiyatlardan direkt iPhone 11'e sahip olabiliyorsunuz. Peki günümüzde hala alınır mı? Gelin bunlar hakkında ayrıntılı bir şekilde bütün deneyimlerimi sizlere anlatayım. Öncelikle tasarımına baktığımız zaman arka taraftan gerçekten güzel bir telefon olduğunu hissettiriyor. Lakin ön tarafa geldiğimiz zaman özellikle çerçeveler biraz kalın kalıyor. Çentik kısmı da biraz büyük olduğu için çok fazla alan kaplıyor. Ayrıca arka tarafımız cam, yan taraflar ise yuvarlatılmış bir şekilde alüminyum bir malzeme ile birlikte geliyor. Elle tuttuğunuz zaman da güzel bir hissiyatı yaratabiliyor. Ağırlık olarak 194 gramlık ağırlık, 8.3 mm'lik ise bir kalınlığı var. Kılıfla birlikte kullandığınız zaman hantallı bir telefon olduğunu hissettiriyor. Normal gündelik kullanımda ise elinizi fazla yormuyor. Dış tasarım olarak 10 üzerinden ben burada 7'yi verebilirim. En büyük kırdığım nokta ise çerçevelerin kalın olması. Ekran kısmına geçtiğimiz zaman maalesef ki günümüzde çok bir cezbediciliği yok. Sebebi ise öncelikle IPS LCD olması, 720p çözünürlüğü desteklemesi, son olarak da 60 Hz'lik ekran yenileme hızı ise günümüz için maalesef ki yeterli değil. Bunun yanında 650 nitlik parlaklık var. Maalesef ki çok güneşli havalarda hiçbir şekilde yetmiyor. Kapalı ortamlarda evet ekranı rahat bir şekilde görebiliyorsunuz ama güneş tepedeyken özellikle ekranı görmekte zorluk çekiyorsunuz. IPS LCD olduğu için de siyah yerleri siyah yapmıyor. Yani kalite olarak kendi gözümle baktığım zaman güzel bir hissiyatı telefonun ekranından alamıyorum. 720p olması çok bir eksi yaratmadı gündelik kullanımda. Yani sadece yakından baktığınız zaman pikselleri bir tık gözüküyor ama gündelik kullanımda 1080p ile 720p arasında neredeyse hiçbir fark bulunmuyor. Ekranı da çok büyük değil, 6.1 inç olarak geliyor. Eğer ki 6.7 inç olsaydı 720p ekran kesinlikle sırıtabilirdi. 60 Hz kısmına da geldiğimiz zaman evet akıcı bir arayüze sahip telefon. Lakin 120 Hz'den 60 Hz'e geçerseniz çok fazla eksikliğini hissedeceksiniz. Eğer ki 60 Hz benim için sorun olmaz diyorsanız ekran kısmında çok fazla sorun yaşamayacaksınız. Son olarak da Liquid Retina ekranımız burada DCI-P3 renk uzayının tamamını da kapsayabiliyor. True Tone desteğiyle de birlikte bulunduğunuz ortama göre ekran sıcaklığını telefonumuz ayarlayabiliyor. Genel olarak ekran kısmında çok olumlu değilim. Daha çok olumsuz bakıyorum ama 60 Hz sizin için sorun olmayacaksa yine tercih edilecek bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Gelelim batarya kısmına.
Eğer ki siz bu telefonu sıfır alırsanız ya da %100 pil sağlığına sahipse bir gün ortalama kullanımda çok rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Lakin bataryası %85'in altına düşmeye başladığı an, özellikle işe gidiyorsanız geceye doğru bataryanız kalmayacaktır. Hatta gece değil akşama doğru bataryanız kalmayabilir. Oyun kısmında ise maalesef ki çok fazla oyun oynuyorsanız bazen bir kere şarj etmeniz gerekiyor, bazen de iki kere şarj etmeniz gerekiyor. Bu ne kadar oyun oynadığınıza bağlı biraz da. Artı olarak da 20 Watt'la birlikte şarj oluyor telefonumuz. Ortalama olarak ise 75-80 dakika içerisinde telefonumuz tam dolum sağlayabiliyor. 3110 mAh batarya olduğu için dolumu da biraz kolay oluyor. Ama 20 Watt'ın biraz daha üstü bir değer olsaydı daha güzel olabilirdi. Kablosuz şarj desteğiyle de birlikte telefonumuzu şarj edebiliyoruz. MagSafe'li bir aparat alırsanız maalesef ki desteklemiyor. Kardeşim özellikle bunu yaptı. Onda iPhone 11 vardı. Gitti MagSafe'li powerbank aldı lakin desteklemedi. Yani öyle bir aparat alacaksınız, bu telefon bunu desteklemiyor. Kamera kısmına geldiğimiz zaman ise günümüz için bence ana kamerası özellikle yeterli. Yani gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar ve videolar kesinlikle güzel performans veriyor bana göre. Yani Instagram'a ya da farklı sosyal mecralara atacaksınız, işlerinizi kesinlikle görebiliyor. Lakin çok kaliteli çekimler istiyorsanız bu telefon onu biraz karşılayamıyor. Evet, şu an hiçbir telefon ultra düzey çekmiyor ama en üst düzey performansı maalesef ki alamıyorsunuz. Geceye geldiğimiz zaman ise fotoğraflarda yine güzel şekilde işlerinizi idare edebiliyor ve gece modu desteğiyle de birlikte uzun pozlamalarla birlikte gündüz edasına yakın fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Video kısmına geldiğimiz zaman öncelikle iPhone 13 ile 11'i karşılaştırmak gerekirse burada 13 yine geceleri güzel performans verebiliyor. Özellikle düşük ışıklı ortamlarda yine nesneler belli oluyor. Fazla grenlenme yapmıyor. Ama iPhone 11'e geldiğimiz zaman biraz grenlenme oluyor ve nesneler tam olarak belli olmadığı için güzel bir performansı gece videolar kısmında alamıyorsunuz. OIS desteğiyle birlikte titreşimleri güzel bir şekilde engelliyor ama çok koştuğunuz zaman yine titreşimleri kameraya maalesef ki yansıtıyor. Ayrıca son olarak da 12 megapiksel derinde ve f1.8 diyafram açıklığına sahip bir çözünürlük var. Yani en başta söylemem gereken şeyi en sonda söyledim. Yani genel hatlarıyla birlikte direkt deneyimlerimden bahsettiğim için bunu unuttum biraz da. Gelelim geniş açı kamerasına. Bu da 12 megapiksel ve f2.4 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Bu da gündüzleri kesinlikle güzel işler başarabiliyor. Videolar kısmında, fotoğraflar kısmında ışık varsa bu telefonun geniş açı kamerası kesinlikle sorun yaratmayacaktır. Lakin geceye geldiğimiz zaman maalesef ki gece modu desteği geniş açıda bulunmuyor. Çektiğiniz fotoğraflarda biraz grenlenme ve kalite kaybını görebiliyorsunuz. Videolar kısmına girdiğimiz zaman ise güzel bir performans günümüz için maalesef ki vermiyor. Ayrıca arka tarafta 4K'da 60 FPS çekimler yapabiliyorsunuz. 60 FPS'te çekimler yaparken kameralar arasında geçiş yapamıyorsunuz. 30 FPS olursa bu şekilde geçişler yapabilirsiniz. Bunun yanında HDR desteği ve stereo ses kaydı desteği video kayıt kısmında bulunuyor. Stereo ses kaydı sayesinde sağdan ya da soldan ses gelirse onu direkt videolardan ayırt edebiliyorsunuz. Yani sağdaki sesi direkt sağ hoparlörden, soldaki sesi sol hoparlörden sizlere verebiliyor. Ön kamerasına da geldiğimiz zaman yine 12 megapiksel değerinde ve f2.2 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor.
Bu kamera sensörümüz 4K'da 60 FPS çekimleri destekliyor. Ayrıca gündüzleri ve geceleri yine güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Lakin geceleri ve videolar kısmına geldiğimiz zaman orta segment telefonlara göre biraz daha başarılı ama genel olarak baktığımız zaman çok yüksek performans vermesi de yine işlerinizi biraz da olsa idare edebiliyor. Ayrıca ACE desteğiyle birlikte titreşimli videoları direkt titreşimsiz hale az da olsa getirebiliyor. Tam vlog için uygun değil ama normal gündelik paylaşımlar için ya da anı olsun diye çektiğiniz videolarda yeterli olacaktır. DxOMark kamera V5 puanına baktığımız zaman 116 puanları alabiliyor. Şu an çoğu orta segment telefona göre kesinlikle daha başarılı. Yani 20.000 TL çıktığınız zaman evet farklı telefonlar var. Daha güzel puan alan telefonlar da bulunuyor. Bunları tercih etmeniz daha mantıklı ama Apple dışında farklı bir telefon kullanamıyorsanız bu telefonun kamerası da kesinlikle sizleri idare edecektir. Gelelim donanım kısmına. Apple'ın A13 Bionic işlemcisini direkt telefonumuzda buluyoruz. Bu işlemcimiz maksimum 2.65 GHz'lere kadar çıkabilirken bunun yanında 7 nanometrelik üretim teknolojisi var. Evet, günümüz için hala yeterli ve gerçekten güzel bir performans veriyor. Arayüzü donma kasma kesinlikle yaratmıyor. Yani normal uzun kullanımda ben bir sorun yaşamadım. Ama şöyle bir eksisi var. Hafızası dolduğu zaman telefon bir tık donma kasma yaratabiliyor. Bunu da nadir yapıyor. Siz yine hafızasını boşaltmaya çalışın çok dolduysa. Son olarak da AnTuTu V10 kısmına baktığımız zaman şu an günümüzde 1 milyon puanları bu işlemci alabiliyor. Yani gerçekten güzel bir değer. Çoğu Android telefon hala bu değerleri çıkamıyor. Fiyatları gerçekten çok yüksek. PUBG gibi oyunları yüksek ayarlarda droplu bir şekilde 60 FPS'te oynatabiliyor. Bazen 60 FPS'ten 45 FPS'lere, 30 FPS'lere düştüğü yerlerde oluyor. Genshin Impact'te ise orta ayarlarda 60, yüksek ayarlarda ise 30 FPS desteğini verebilirken bunun dışında bu tarz zorlucu oyunlarda sorun yaratmadan yüksek FPS'te oynayabilmenize imkan sağlıyor. Telefonumuz ısınıyor mu? Maalesef ki yaz aylarında gerçekten ısınıyor. Yani normal Instagram'da gezseniz de ya da oyun oynasanız da elinizi rahatsız edecek şekilde maalesef ki ısınıyor. O yüzden dolayı bu telefonu almadan önce ısındığını bilerek alın. Şarjdayken eğer ki telefonda oynarsanız cayır cayır bildiğimiz yanıyor. Kış aylarında sorun yaratmaz ama yaz aylarında bir tık ısındığını bilerek bu telefonu almanızı tavsiye ederim. Bunun yanında 5G desteğimiz maalesef ki bu telefonda bulunmuyor. Çünkü eski bir telefon olduğu için 5G'yi koymadılar. iPhone 12'de bulunurken bu telefonda maalesef ki yok. Türkiye'ye 5G desteğinin gelmesine daha var ama 5G'li telefon almanız kesinlikle daha mantıklı. 4G çıktığı zaman 3G'li telefonlar tarihe gömüldü. Aynı bu şekilde yine 5G'li telefonlar çıktığı zaman 4G'li telefonlar bir tık tarihe gömülme ihtimali var. Bunu da düşünerek bu telefonu sıfır olarak almayı bir düşünün. Çünkü bu telefon şu an ne kadar mantıklı olsa da satmak istediğiniz zaman kolay kolay satamayabilirsiniz ileride. En sonunda zaten bahsedeceğim ama 5G desteği maalesef ki bulunmuyor. Hat çekme konusunda da bir sorun yaşatmadı. Çok sıkıntılı yerlerde bile internet ve telefon aramaları rahat bir şekilde çekebiliyor.
Wi-Fi desteği Wi-Fi 6 olarak geliyor. Bunda da bir sorun yok. NFC desteğini direkt telefonun ekranından okutarak kartlarınızı tanımlayabilir ya da ödemeler yapabiliyorsunuz. Arka tarafından da yapabiliyorsunuz ama genellikle kartları ön taraftan okutarak tanımlayabiliyorsunuz. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok ama ikinci el ya da yenilenmiş olarak aldıysanız siz yine fazla suya sokmamaya çalışın. Bunun yanında çift hoparlörü var. Baslar ve tizler güzel lakin ses yüksekliği biraz geride kalıyor. Çok sesli ortamda biraz geride kalıyor sesi. Bunun dışında Lightning üzerinden kablolu kulaklığınızı takabilirsiniz. Mikrofon kısmında ise iki tane mikrofonu var. Birisiyle telefonda konuşurken arka taraftaki sesleri engelleyebiliyor ya da video kaydı aldığınız zaman sağlı sollu direkt sesleri ayırt ederek videoyu o şekilde kaydedebiliyor. Bunun yanında Face ID ile de birlikte ekran kilidini hızlı bir şekilde açabiliyorsunuz. Kutusundan maalesef ki sadece Lightning kablosu çıkıyor. Orijinal adaptörünü almanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Eğer ki orijinal adaptör almazsanız telefonunuzun pil sağlığı hızlı bir şekilde düşer ve batarya kısmındaki performansı maalesef ki sizleri mutlu etmez. Son olarak da güncellemeler kısmına baktığımız zaman iOS 18 güncellemesini bu telefon aldı. iOS 19 güncellemesini alıp almayacağı şu an maalesef ki belli değil. Ama benim tahminimce iOS 19 güncellemesini bu telefona vermeyecekler gibi duruyor. Verirlerse eğer ki şu mantıkla verirler. Bu telefon çok sattı. O yüzden dolayı iOS 19 güncellemesini de verelim. Ondan sonra daha vermeyelim diyebilirler. Ben iOS 19 güncellemesinin geleceğini çok fazla düşünmüyorum. Yani haberleri takip edip de biraz bakmak gerekiyor. 2019'da çıkmış bir telefon, aradan 5 yıl geçmiş. 6 yıl sonra tekrar güncelleme vermeleri bence çok yüksek bir ihtimal değil gibime geliyor. Şimdi Samsung'un S24 serisinde 7 yıl güncelleme desteği var. Ona karşılık vermek için belki yani 6 hatta 7 yıl güncelleme verebilme ihtimalleri var mı? Evet var. Ama dediğim gibi ben iOS 19'u çok fazla alacağını düşünmüyorum. Alırsa da yani telefon yine güncel olarak kullanabilecek bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Genel olarak iPhone 11 bu şekildeydi. Peki ben bu fiyata bu telefonu alır mıydım? Kesinlikle almazdım. Eğer ki ikinci el kısmında temiz bir telefon düşürürsem evet o alınabilir. Ya da yenilenmiş telefon kısmında uygun fiyatlı bir şekilde %100 pil sağlığına sahip bir iPhone 11'i düşürürsem evet o zaman alabilirdim. Lakin 22.000 TL ya da 24.000 TL'ye bu telefonları almak çok çok mantıklı gelmiyor bana. Apple kısmı dışında hiçbir telefon kullanamıyorsanız da tamam alın. Ama dediğim gibi ekran kısmındaki eksiklikleri, iOS 19 güncellemesini alıp almayacağı gibi arafta kalan sorular ve 5G desteğinin olmaması gibi eksilerden dolayı bu telefonu alırken iki kere düşünün. Eğer ki bütçenizi yükseltebiliyorsanız iPhone 12, biraz daha yükseltebiliyorsanız en az iPhone 13'ten başlamanızı tavsiye ederim. Kısaca video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Son olarak da telefon eğer ki elinizdeyse kullanmaya devam edin. Yani bir sorun yaratmayacaktır. En az 3-4 sene daha bu telefonu rahat bir şekilde kullanabilirsiniz ama güncellemeler istediğiniz gibi gelmeyecektir. Bunu da söyleyeyim. Kısaca video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.